Son bir, son bir, son bir. Ver coşkuyu son bir.
on dokuz milyar hayırlı olsun, hayırlı olsun hadi.
Hayırlı olsun.
on dokuza bulduk arayı.
on dokuz milyar hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Kurban pazarlarında artık son pazarlıklar yapılıyor çünkü sayılı saatler kalmış durumda.
Ben yirmi üç bin lira dedim arkadaşıma. Esnafız ikimiz de. Orta yolunu bulacağız sayenizde.
Çok büyük. Kesip yiyeceğiz.
İstanbul kurban pazarlarındaki hareketlilik kameralara böyle yansıdı. Son pazarlıklar yapıldı.
on dokuz milyar hayırlı olsun, hayırlı olsun hadi.
Hayırlı olsun.
on dokuza bulduk arayı.
on dokuz milyar hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Bulunduğumuz kurban pazarında kurbanlıkların yüzde doksanı satılmış durumda. Bayram sonuna kadar da tamamının satılması bekleniyor.
Mal bitti pazarın genelinde. Bir tane var, iki tane var. Her çadırda bu şekilde. Mesela bende bir tane var, yan komşumda bir tane var. Burası bitirdi.
Kurbanlığı aldım, evet.
Ne aldınız? Küçük baş, büyük baş?
Büyük baş aldım.
Ne kadar aldınız?
on sekiz aldım.
İstanbul'daki hareketlilik Diyarbakır'da yerini sakinliğe bıraktı. Ne alıcının ne de satıcının yüzü güldü.
Yani iki bin lira gerçekten büyük para. Bakımı bir tarafa bırakalım. Yani adam bir yerden parayla bunu alıyor. Bakıyor, şey kazanmak zorunda. Yani şimdi adamdan şikayetçi değilim. Bu tamamıyla ülkenin sorunu.
Satıcı da zor durumda. Onlar da yetiştiriyor, sonuçta getiriyor satmak için. Yani onlara da kızmamak gerekir bu konuda.
Alıcı bütçesine uygun kurbanlık bulamadı, besici ise zarar üstüne zarar etti.
Sene iki bin on üçte dışarıdan şeyler geldi, angoslar falan geldi. altı yedi aylık bir fiyat yani düşüşü oluyor. Ama altı yedi aydan sonra ne oluyor? Fiyatlar yükseliyor. Dışarıdan hayvan geldiği için buradaki çiftçilerin elinde fiyatlar da patlıyor. Hayvanlar hepsi düşüye veriyor. Bütün çobanlar hepsi hepsi zarar ediyor. İflas edip ondan sonra tarım ve hayvancılıktan çekiliyorlar.
Bir şeyler yapmalıyız. Biz zeminden altyapı olarak insanları bilinçlendirmeliyiz. Eğitime çok önem vermeliyiz.
Diyarbakırlı üreticiler en çok da destek verilmemesinden dert yandı.
kırk kuruşa aldığımız zaman bu sene bin iki yüz bin beş yüz arası oynuyor. Türkiye'de şey var, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı var. Yani izlediği politikalarda da sıkıntı var bayağı. Canlı hayvan borsaları kuruluyor. Bu da sıkıntı oluyor tabii. Gündelik değişiyor fiyatlar. Ama bunda borsasını kurarak yani insanı hayvan besiciliğinden soğuttular.